Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Ben yemeklerimi erkenden pişirdim. Karalahana yemeği yaptım. Karadeniz yöresine ait. Çok lezzetli oluyor. Biber, fırında biber dolması yaptım. Renkli biberlerden. Pişsin. Erkenden yemeklerimi yaptım ki bugün temizlik yapacağız hep beraber. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Çocuk odasını temizledim ben arkadaşlar. Tertemiz yaptım. Burası oğlanların odası. Bu arada benim üç kızım, iki oğlum var. Merak ediyorlarmış arkadaşlar. Burası oğlanların odası. Ter, tertemiz yaptım yani. Çamaşırları falan. Çarşafları değiştirdim. Komple yıkadım. Şu an okulda onlar.
Yatak odamı da topladım, temizledim, tozunu aldım. Her yeri. Perdesini yıkadım. Dolapların tozunu aldım. Kurutma her zamanki gibi çalışıyor tabii ki. Yani beş çocuk var sonuçta evde. Çamaşır bitmiyor. Böyle bu şekilde temizledim. Tertemiz oldu burası. Hep beraber salonu temizleyeceğiz. Ekipmanlarım hazır. Viledam, toz bezim, mobilya spreyiyle kullanıyorum ben. Asla e, toz biriktirmiyor. Yani bir hafta falan toz almanıza gerek kalmıyor mobilya spreyiyle kullanırsanız. Şimdi ben hızlandırılmış bir şekilde ilk etapta çekeceğim. Koltukları falan süpüreceğim. Hadi bakalım hep beraber temizleyeceğiz salonumuzu. Bu arada arkadaşlar ben evimi haftada bir gün dip köşe temizliyorum. Her gün aspiratör çekiyorum ama haftada bir gün de koltukların altını, işte toz, tozları alıyorum. Televizyon, ünite tozlarını falan haftada bir gün alıyorum. Geç değil yani bence. Daha bir ayda bir yapan da var. Ama burası küçük bir ev olduğu için çabuk toz oluyor. Çünkü kurutma dönüyor. Çocuklar var. Yani ben haftada bir gün yapıyorum dip köşe temizliğimi. Her gün temizlik yaptığımı sanan arkadaşlar varmış. Her gün temizlik yapmıyorum. Tabii ki kendime de zaman ayırıyorum. Çocuklarıma, kendime. İşte e, yemek yapıyorum her gün. Yani kalabalık aileyiz çünkü. Her evde olduğu gibi bir şekilde yani temiz, toplu olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar açıkçası. Yani çocuklarla bu kadar oluyor yani. Yapılacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Yani her zorluğun bir kolaylığı vardır elbet. Hızlanalım mı hep beraber arkadaşlar? Hadi biraz e, uzun sürecek çünkü. Süpürmesi hem aspiratör sesi falan duymak istemezsiniz diye ben hızlı bir şekilde süpüreceğim.
Hava da çok güzel bu arada. Sanki dersin yaz havası. Güneşli olunca havalar insanın temizlik yapası geliyor. Ya ben temizliği çok seviyorum. Temizlik yapmayı, evimde zaman geçirmeyi, eşyalarımla ilgilenmeyi, tozunu almayı. Herkesin bir hobisi var. Benim de hobim temizlik.
Bu arada dolabımın üstünü de sildim. Tablonun da tozunu aldım. Bu video konuşmamı çok isteyen arkadaşlara gelsin. Çek- çekemiyorum her zaman konuşmalı. Çünkü evde çocuk var iki tane küçük. Durmadan ya tartışıyorlar ya kavga ediyorlar. Genelde müzikli videolar çekiyorum ama oğlan çocuğu da olunca ikisi bir arada. Malum o anneler iyi anlar beni. Ama fırsat buldukça çekeceğim böyle arkadaşlar. İnşallah. Hadi bakalım. Devam edelim. Bu da cila yapıyor arkadaşlar. Parlatıyor. Ahşap mobilyaları. Her zaman değil de ayda bir kere falan cila yapıyorum. Daha güzel parlak gözüküyor.
Çok da güzel kokusu var. O kadar güzel kokuyor ki. Sanki evde yeni boya yapılmış gibi kokuyor. Yemeklerimi de yaptım, rahatım. Yemek oldu mu rahat oluyor ya. Hadi bakalım sen şu tarafa. Bunu da aynı şekilde temizleyeceğim arkadaşlar.
Salonumu temizledim. Bitti çok şükür. Tertemiz oldu. Mobilyaları cilaladık. Işıl ışıl parlıyorlar. Allah. Temizlik gibisi yok. Mis mis. Her yeri detaylı bir şekilde temizledim. Her birinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.